Başladık mı? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Among Us ikinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz da diyebiliriz. Neyse. Şimdi hemen bir Find Game'e tıklayayım ben. Evet, bir videoyu durdurmamız gerekti. Şimdi dönelim. Hayır dur, dur. Üç hayır. Hayır. Üç. Kaşaka kaşaki. Kaşaki. Herkes Airship'le oynuyor. Bir de ben bir de ben Airship'le oynayacağım. on beş kişilikmiş, yedi kişilik olmuş. üç impostorlu Daniel'ın oyuna geçeceğim. Şu an oldu. Herkes geldi. Çok iyi. Burada çok fena şans geliyor. Ya oğlum stop lütfen. Çıkmayın lütfen, çıkmayın. Ya bu arada ben gittikten sonra benim hayran, hayranlarım geldi. Bakalım burada şanslı mıyız? Çıkmadı ki. Şansıma tüküreyim. Impo. <gasps> Evet, çok şanslıyız gene. Oo. Engin Room. Oğlum harbiden çok şanslıymış. İlk kez impostor oluyorum oyun. Beni görmesinler. Ben şuraya doğru bir gideyim. Bakalım hangileri benim arkadaşlarım, hangi değil. Şimdi kendime iyi şey yapacağım. Worship him. Source real. Sigara mı içiyorum ben? Onu bu. Ben buna vereceğim. Anlamadım kim. Report diyorlar. Ben değilim. Çok iyiyim. İşemeyip. Abi hiç kimse bizi demiyor şu an. Çok iyi. Anlamadım.
Bir aşağı atladı. Midret was a not enemy. Two impossible remain. Şimdi Kargo Bay'a gideceğim. Kargo Bay'a doldum. Benim hiç kimse burada yok değil mi? Nöbetçi de saf değil. O zaman ben bir Loving Cat olayım. Alayım. Loving Cat. Loving Cat. Keseceğim oğlum seni. Loving Cat. Neredesin? Beni görmemişti inşallah. I am not. Nerede lan o? Adam kaçıyor bir yerlere de. Ben onu öldüreceğim. Imposter. Oo. Sabotaj. Bir sabotaj yapalım. Oğlum. Sıçtınız lan. Oğlum çok hızlı ki oyun. Nasıl oynayacağım ben böyle? Çok zor oluyor hızlıyken. Oğlum bu ne? Öldü. Hadi gitti. <clears throat> Pro Mega. Oğlum ben sabotaja tıklıyorum. Girmiyor ki. Ben ona dönüştüm ama o beni bilmiyor. Abi. Ben bir şey yapamıyorum ki. Ne oluyor gençler, bir söyler misiniz? Bir yere sabotaj yaptım. Sabotaj yaptım da. Bu ne? Nasıl ineceğim ben buraya? Omega'ya dönüşeyim. Şöyle. Mean help. Hadi. Kim var başka? Söyleyin. Evet, sıkıştım ki ben burada. Yok, sıkışmamışız. Yok, sıkışmışız. Nasıl kurtaracağım kendimi? Aga be. Aga be. Nasıl gireceğim? <laughs> Niye? Rekordu kilitleyeceğim ben. Biri vardı orada. Şuraya da kilitle, şuraya da kilitle, şuraya da kilitle, şuraya da kilitle. Hadi bay bay. Hiç kimse çıkamaz. Main Hill neresi lan? Benim olduğum kısım Main Hill sıçtım ben. Neden biliyor musun? Çünkü benim, ben burada aşağı inemiyorum. Bana iş, izin vermiyorlar. Sadece bir kişi vardı. Satin. O da Satin. Satin ver. Kapıyı açın. Ben oyun bitti sayıyorum gençler ve oyundan çıkıyorum. Tekrardan bir oyuna gireceğim ama bu sefer daha da adaletli olsun. Pro yere gireceğim. Giremiyorum. Hadi o zaman Steam Monsters'a girelim. Giremiyorum. O zaman şu Offline Day'e girelim. Offline Day'e girdik. Ya bu ne ya? Çok yavaşız ama iyi. Yani. Ne yapmışlar ki? Oo, koyu kırmızı Marin. Marin'i kaptılarsa delireceğim. Pembe ya. Yeşil. Hadi yeşil ol. Oyun başladı. Şşş. Şşş. Hadi lan yeş. Beyler oyunda bende mi sıkıntı var yoksa bu açılmıyor mu? Gözüm gözüküyorsa sıçtım. Şşş. Tam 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 tam. Oğlum yok artık. Yok artık. İlk kere arda arda imposter oldum. Hatta aynı şey oldum. Kitchen mutfakta dolanıyorum. Öldürme, aha düzeldi oyun. Kim öldürdü abi? Bizden biri öldürdü de ben biliyorum kim öldürdüğünü. Şu ben öldürmedim. Blishit. Blishtil Tidal öldürmüş. Üç kişi ölmüş. Bizim bak kişi de ölmüş. Ne oldu?
Beni oyumu ben kendim, kendim Accuracy'de vereceğim. Parası varmış gibi. Dolaşıyor etrafta. Ne yapalım? Ben de ona vereyim. Aga be. Beleş değil gitti. Ben kendim tek tek burayı savunmam lazım. Yani ben öldürdüğüm kişileri main hall'da doğacağım ben. Tamam mı? Main hall'dan şöyle ters ilerleyeceğim. Heh, ters katkı. Katkı, katkı. İki saniyem var. Yani nereye kaçıyorsun? Öldü. Turuncunun yerine geçeceğim. Ben değilim. Kimdi o? Hadi. Pet Glass. Pet Glass, Pet Glass. Aynen. Pet Glass'ı işaretleyin abi. Pet Glass, Pet Glass. What? Pet Glass. Vay vay Pet Glass. Öyle. Taktiklerle beni yenemez. Şimdi Pet Glass atıldı. Ben yine saklanmam lazım. O zaman ben Kitchen'da tekrardan doğacağım. Çünkü Kitchen'da bunlar doğuyor. Ben bakacağım abi gene. Sen gitsene. Beautiful. Sen bir git. Hayır kaç kaç kaç. Kaç. Gözükme gözükme gözükmeden. Kaçtım, direkt kaçtım. Direkt kaçtım. Oğlum zaten artık biliyorlar ya. Benim olduğum belli de. I am not... What? Soft... Beni söylüyorlar. Soft slime. İşaretleyen kişi. Plumbok. What? Plum plum. Hadi. Hadi lütfen. Is... Hayır. Ya of ya. Ne güzel imposter olmuştum ya. Beni bir daha düşünün. Ama ben de İşte. Beyler bir kere kendim ne yapacağım biliyor musun? Hile açacağım. Herkesi öldüreceğim ama sonunda ben katil çıkmayacağım. Yalnız iyi oynadım oyun. İyi de oyun. Tekrardan oynayalım hadi. Videomuz on iki dakika olmuş. Ama bu sefer mavi, yeşil kalacağım hadi. Hadi lütfen. Baron. Hadi gelelim bakalım. Ama ne güzel oyun be. Ben bu oyunu çok seviyorum. Sesimi biraz sıçtım. Sıçtım çünkü edit yaparken çok zorlanacağım. Zaten edit yapmak zor. Bir de ses yok. Hala hala ses ekle. Sesimi, sesimiz iyi. Kısalım. <laughs> Lütfen başla şu oyunu ya. Spread Forward baş şey geldi. For trading. For trading başla diyor. Hepimiz burada toplandık. Kafedeyiz çünkü. Ya please start, please start, please start, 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 başla. Ya abi. Coca-Cola. Gideyim mi? Yani hadi. Offline day, please start. Start, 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 start. Kick, kick, kick. Start. Yanlış kişi. Yanlışlıkla kick yazdım. <laughs> Ne yapacağız? Oyunu başlatmıyor abi bu. Ben çıkıyorum buradan. Ben kendi serverımı oluşturacağım şimdi. üç tane kişi olsun. Airship'te olalım. Şimdi çok iyi olacak bakın oyun. Şimdi gelin bir siz. Ben zaten başlatan kişi benim. İki buçuk. Imposterlar. Tam tamına bir, bir dakika ya. Imposterları hiç göremez. Imposterları geçip ben imposter olursam sıçtık yemekleri. O yüzden ikisini aynı yapacağım. Kill down saniyesi kırk saniye. Common task. Engineer yüzde yirmi, yüzde otuz şansla Seasons. Sadece üç kişi enginar olacak. O da kırk. Yani sadece bir kişi Guardian olacak. Onun şansı normalde on. Bu şanslı bir şey yani, çok çıkan bir şey. Diğerleri masum kalacak bildiğimiz. De birazcık şunu arttırabilirim. Sen de art. Sen zaten artman lazım. Sen elli ol. Hadi. Bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Lay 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 lay. Arkadaşımı çağırsam mı? Çağırayım hadi. Neyse. Size konuşma yapayım bari ya. Gelmiyorlar zaten. Gelirlerse başlatırım ama. Ee, bu e, bu arada yaz tatiliniz nasıl geçecek? Onu bize anlatabilir. Bana anlatın. Yaz tatilinde eğlenecek misiniz falan. Yaz tatilinde sonuçta gireceğiz artık. Yaza girdik. bir Haziran'dayız. Yani yaz tatiline sadece on yedi gün kaldı. Ka- kaçıncı sınıftasınız falan onları söyleyin. Ben beşinci sınıfım. Ve ve seneye altıncı sınıfa geçeceğim. Ee, onun dışında yaz tatilinde eğlenecek misiniz falan. Neyse, bu videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Sağlıcakla.